Hep şampiyon olmak zor değil mi demişler. Kusura bakma Hamsici, bunu sana soramayacağım. <laughs>
<laughs> IGL zaten maçın içinde diyor ki siz oyunu düşünmeyin diyor. Vurun ama. Küfür edecektim olmayacak şimdi. En iyi place'in kaç?
Bilmiyorum.
12.
Unutmuş o kadar eskilerde.
Hayır, ben bilmezlikten geliyorum abi.
<laughs>
Selamlar selamlar. Soru Cevap'ın 21. bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve bugün S2G ekibi, yani lig aşamasının şampiyonu bizlerle beraber olacak. Sevgili Hamsici Hamsici oğulları ve bir kez daha Calse Calse oğulları bizlerle beraber. Beyler hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk abi. İyi. Sen nasılsın?
Vallahi ben de gayet iyiyim. Sizin kadar iyi değilimdir büyük ihtimalle ama iyiyim yani. Bugün bayağı bir dinlendim. Akşama kadar yattım. Güzel oldu benim açımdan ama sizin önünüzde finaller var. Aslında şu anda lig aşaması şampiyonu diyoruz, gazlıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz falan ama asıl olay finalde şampiyon olmak. Yine de nasıl hissediyorsunuz 3 haftalık serüvenin önünde sonrasında? Calse önce sana sorayım.
Abi 3 haftalık serüven güzel geçti. Geçen sene de şampiyon olmuştuk ama finalde tam şampiyon olamamıştık. Şimdi şampiyon olma zamanı.
Hadi bakalım. Hamsici, senin de ilk şampiyonluğun aslında. Bir noktada kendi oynadığın, kendi emek verdiğin.
Abi ben
O yüzden ne düşünüyorsun?
<laughs>
<laughs> O anlamda demedim ama.
abi şampiyon oldum resmi bir turnuvada. İnşallah finalde olur.
En iyi place'in kaç?
Bilmiyorum.
12.
Unutmuş o kadar eskilerde.
Hayır, ben bilmezlikten geliyorum abi.
<laughs>
<laughs> Neyse onu sonra öğrenir koyarız. Ya tabii mutlaka güzel bir hissiyattır ama bu yani az bir miktarda olsa lig aşamasındaki gaz seni finaller için acaba böyle boostluyor mu? Daha iyi hissediyor musun? Daha hırslı hissediyor musun?
Abi evet ya, mental olarak çok güzel bir şey böyle bir başarı ardından farklı bir turnuvaya çok rahat giriyorsun.
Hı hı.
Benim mentalim çok iyi şu anda.
Güzel, müthiş sevindim. Artık zaten Calse senin için klasik haline geldi dediğin gibi. Bir şampiyonluk, bir yarım şampiyonluk. Tam şampiyon olamadık ne demekse az önce onu da anlamadım. Üzerine git PMGC'de işte ilk 5 seviyesinde oyna. Bu aşama o kadar böyle tatmin etmemiştir gibi düşünüyorum. Aynı mı?
Abi klasikleşti gibi artık ya. Artık başka bir şey olması lazım. Tam şampiyonluk lazım artık.
Evet, bence de bir tam şampiyonluk lazım. Peki diyelim ki şampiyonluk geldi, sonrasında EMEA hedefi ne? Yani orada da mutlaka şampiyonluktur ama her gelen şeyi söylüyor.
Abi
Size de sormadan edemeyeceğim yani. Bu klasik soru oldu. Türkiye'den çıkınca işler çok rahat diyorlar. Sen de öyle düşünüyor musun?
abi öyle ya. Türkiye çok zor. Global bile bu kadar zor değildi yani. Yani kıyaslama olarak mesela bir takım hep böyle bir şeyler yapıyorlar ya. Çok değişik Türkiye. Ama güzel. EMEA'da şampiyonluk bu sefer. Geçen sene de zaten elimizden kaçtı.
Hı hı.
Onun da güzel dayağını yedik. Ama güzel olacak her şey.
Evet, Hamsi hemen sana burada tabii farklı bir konuyla geleceğim. Sen şimdi bir yurt dışı tecrübesi de elde edeceksin belli bir noktada. Dediğimiz gibi diğer takımlarla scrimlerde belki oynadın, ekiple çok iyi yerlerde oynuyorsunuz. Senin seviyeni de yani sorgulamaya gerek olduğunu falan düşünmüyorum. Yanımda şu anda turnuvanın en fazla hasar veren ve en fazla skor alan iki tane oyuncusu var. Sen en fazla skoru aldın. Birazdan o konuya da geliriz. Calse de en fazla hasar verdi ama kendinde şu an hala eksik gördüğün, üzerine çalıştığın şeyler var mı? Yani en böyle zayıf noktaların sence neler?
Abi oyun IQ'su ya. Bazı yerlerde tam nerede durmam gerektiğini koç öğretiyor yani. Onun üstüne biraz onun dışında bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Ya Calse, benim oyuncumu trollemez misin yan taraftan? Şurada bir dakika bir şey konuşmaya çalışıyoruz.
Abi kıskanıyor.
<laughs>
Tabii efendim.
MVP'lik kime gitti? MVP'lik şu an açıklandı mı? Açıklanmadı değil mi?
Hayır.
Yok abi.
Açıklanmadı değil mi? Aynen. Ben de açıklanmadı gibi biliyorum. Bugün bir muhabbeti döndü ama son gün MVP'si sendin herhalde Calse, yanlış değilsem. O böyle bir şey yapıyor mu?
Ben
İyi bir hissiyat yaratıyor mu? Yoksa hani bugün de böyle bir şey oldu gibi mi?
Abi ben herhalde MVP oldum hatırlıyorum da hiç MVP olmadığıma göre turnuvanın son günü MVP'si olmak güzel bir şey şampiyonluğun ardından.
Hı hı.
Abi evin içinde MVP'yim diye geziyor ya.
<laughs> Aa, bu güzelmiş. Bu iyiymiş ya. Peki şeyde ne düşünüyorsunuz? Yani şimdi tam MVP'lik onlar bunlar falan filan iyi güzel hoş geliyor ama rakipleriniz de güçlü. Ben son gündem videosunda şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Mesela Fireflux 3 hafta sonuna kalsaydı ikinciliğe kadar puan alabiliyordu aynı oranla geldiğinde ve sizin de puanınız düşecekti. Bildiğim kadarıyla da komşusunuz Fireflux'la evler olarak böyle.
Evet.
Orada da küçük, nasıl diyelim, baltalamacalar birbirinin antrenmanını dönüyormuş, öyle duydum. Evdeki tadilatları mümkün olduğunca oynamadığınız maçlara denk getirme, rakibin antrenmanlarına <laughs> denk getirme. Finaldeki seviye için ne düşünüyorsunuz yani? Orada bir şey var mı? Farklı bir taktik, farklı bir beklenti, farklı bir mental var mı? Hamsi senden başlayayım.
Abi finalde de gene hafta sonunda biraz daha win'e dayalı oynuyorduk. Ya gene o tarz olur ama ufak değişiklikler olur. Koç konuşur onlar yani, bilmiyorum, konuşamadım.
Daha belirlemediniz yani.
Yani belirli de koç biliyor onu, ben bilmiyorum. Anıl'la yani Rip'le koç, IGL'le koç arasında daha çok.
Hı hı.
Ben çok karışmıyorum o ilişkiye.
Peki bu seni rahatlatıyor mu ya? Oradan da madem devam edeyim. Yani oyun içinde konuşmuyor olmak, oyun içinde konuşuyorsun mutlaka da IGL olmamak mesela biraz daha bu performansını sence üste çıkartıyor mu?
Abi tamamen onunla dayalı zaten. Mesela Rip diyor bana sen burada dur. Orada duruyorum, ben oyunuma bakıyorum sadece. Mükemmel bir şey.
Calse sen ne düşünüyorsun bu konuda?
IGL zaten maçın içinde diyor ki siz oyunu düşünmeyin diyor. Vurun <laughs> küfür edecektim olmayacak şimdi. Vurun diyor. Basın lan genç yeteneklerim diyor.
Yapıştır. <laughs>
Biz saldırıyoruz hamsiyle vuruyoruz.
Güzel. Zaten aranızda da bayağı bir çekişme varmış, öyle duydum. Sizin ekibin bir yandan da bir özelliği haline geldi. Yani biri 6 kill alıyor, 300 hasar vurmuş, öbürü 1500 vurmuş, 4 kill'i var falan gibi bir durum. Ben bunu her geldiğinizde de soruyordum. Sürekli de muhabbeti dönüyor ama oyun içinde buna o kadar konsantre olmuyorsunuz büyük ihtimalle.
Yani şey gibi bir durum olmuyordur.
Yok.
Benim asıl merak ettiğim konu, şimdi biz sürekli 1000 dolar, 1000 dolar, 1000 dolar gazlayıp duruyoruz yayında, tamam mı? Gırgır şamatasını yapıyoruz ama o böyle son artık alana gelindiğinde veya son güne gelindiğinde gerçekten para ödülünün bir etkisi oluyor mu? Ben bir profesyonel oyuncu gözünden bunu hep acayip merak etmişimdir. Yani son alana kaldık. Zaten puanları alacağız ama en azından şu binliği de cebe indirelim. Cukkalayalım oluyor mu? Calse senden başlayacağım.
Abi son gün paraya odaklı hiç oynamadık. Full puan çekmeye oynadık.
Son gün tabii.
Yani winler hediye olarak geldi. Onun harici de oluyor ya elbet. Yani yerini iyiyse alan dışında oynamıyoruz. Mesela bu son gün Miramar maçında win almıştık. İlk Miramar'da. Orada Şahangillere oynamayacaktık. Bir dakika bekledik. Ondan sonra onlar alana salacağını düşünerek onlar oynadık. Çünkü daha şampiyonluk belli olmamıştı o maçta.
Hı hı.
Onu win alarak puan farkını kapattık. Öyle yani. Kesin bir şeyi salmıyoruz hiçbir zaman.
Hamsi sen ne diyorsun?
Abi aynı Calse'nin dediği gibi. Orada puan çekmemiz gerekiyordu. Sadece puan alarak oynadık. Ama şampiyonluk yarışında olmasak bence gene win oynardık.
Evet.
Güzel.
Garantilemiş olsak yapardık.
Bu arada ilk kez artık sonunda unutmadım ve Instagram hikayesi atabildim yayından önce. Bugün bir 35 kere falan bana söylendi. Şimdi Instagram'dan gelen birkaç tane de soruyu sizlere yöneltiyor olacağım. Bakalım neler sormuşlar. Özellikle abi bunu mutlaka sor falan gibi şeyler de oldu tabii ki. Soru 1 geliyorum.
Okey.
Gel abi.
<laughs> Gel abi ne oldu nasıl ya?
Yok.
Hemen ilk soruyu biraz sert başlatayım ya. Güzel insan gibi girecektim de hiç insan gibi falan giresim gelmedi. Takımda kim daha iyi? Yani en iyi oyuncuyu soruyorlar. Bence bunu ayıralım. Kim daha iyi taktiksel oyun oynatıyor? Kim bireysel performansta daha iyi? Hamsici senden başlayacağım.
Abi taktiksel olarak en iyi direkt Anıl'dır açık ara. Bireysel olarak da benle Calse arasında bir rekabet var ama bilmiyorum hangimiz daha iyi.
Calse?
Aynı.
Okey.
Direkt birebir aynı.
PMPL'de en zorlandıkları alan Calse?
Abi son maç. Win aldığımız maç.
Gerçekten mi?
Abi arabasız koşarak rotasyon atarak vurduk.
Olabilir. Ben o kadar dikkat etmemiştim mesela.
Sadece hiç arabamız yoktu. Her yere koşarak gittik. Abi sen bizi bir görsen patatesten aşağı inişimizi, oradan <laughs> Regnum Kara'ya vuruşumuzu <laughs> çok zordu.
Hamsici sen?
Abi hem o maç ama direkt alan olarak soruyorsan o hospitalin altında iki oyun bitti ya.
Evet.
Berbattı ya. Yemin ederim. İğrençti o iki alan.
Ben böyle Sanhok Miramar falan gelir diyordum. Hiç öyle bir şey gelmedi ya. Bak garip bir soru gelmiş. Bunu hemen sorayım. Hiç e-spordan sıkıldığınız oldu mu veya bıktığınız? Hamsici senden başlayayım. Sen biraz daha nispeten yeni sayılırsın.
Abi ben bayağı mutluyum. Hiç yani sıkılmıyorum.
Calse?
Aynı şekilde abi sevdiğin iş. Ya ben oyun oynuyordum. İş oldu bir anda. O çok güzel bir şey.
Ya o mükemmel bir hissiyat bu arada. Bende de aynı durum söz konusu.
Evet.
Ben oyun oynuyordum, hayatım değişti gibi bir şey. Çok iyi oluyor ya.
Evet.
Çok zevkli oluyor yani.
Aynen.
Hep şampiyon olmak zor değil mi demişler. Kusura bakma Hamsici, bunu sana soramayacağım. <laughs>
<laughs>
Burası öyle bir program oğlum.
Abi kol
Burada herkesi pışpışlayacak olsak. <laughs> Calse ne diyorsun?
Abi güzel bir his ya. Hep zirvede oynamak güzel yani.
Güzel.
İnşallah devamı gelecek.
Bir global gelseydi güzel olacaktı da.
Scott Gelecek gelecek var. Ona bu sene birazcık daha var. Scott'tan bir soru var. Dümdüz girmiş adam 1v1'de kim zortlatır? <chuckles> Hamsici senden başlayayım bu sefer.
Abi ben centilmenlik yapıp calse diyorum.
Centilmenlik yapıp calse diyor. Calse.
Ben de doğruyu söyleyerek Hamsi diyorum abi.
O da güzelmiş.
<laughs>
<chuckles> Burada doğrunun ne olduğunu anlamış olduk. Son soruyu da o zaman şöyle sorayım. İdolünüz kim? Yani kendinize örnek aldığınız bir oyuncu, IGL, takım koçu herhangi birisi var mı? Hamsici senden başlayacağım.
Abi idol sayılır mı bilmiyorum ama Nova'da Order'ı ben çok beğeniyorum ya. İkimiz de beş parmağız ve çok mantıklı oynayan. En beğendiğim oyuncu Order benim.
Evet, bayağı seviliyor. Calse senin var mı?
Abi ben idol olarak değil de beğendiğim oyuncu Lutz.
Ha, güzelmiş.
Evet.
Bak ben hep yabancı o kadar bir anda Order gelince o kadar yabancı isimlere konsantre oldum ki hiç şey düşünmedim bile yani. Otomatik Uzak Doğu'ya gitti kafam.
Abi benim Last'la çok güzel anılarım var o yüzden çünkü.
Lats hiç gelmedi bir an aklıma.
Bundan ta 2 yıl önce o Safir ekibindeyken FPP Bootcamp oynuyorlardı.
Hı hı.
Ta e-sporun FPP olduğu zamanlarda benim cihazım falan kötüydü. Hatin üstünde falan bootcamp'e doğru paraşüt açıyordum. Onlar aşağı temizliyordu. Ben yanlarına gidiyordum. Onlar quit atıyordu. Ben yumruk falan atıyordum onlara.
<chuckles>
Instagram'da falan paylaşıyordum. Ta o zamandan beri hayran kaldığım bir oyuncu ve o şu an oyunda ligde onunla fightlıyorum. Hafta sonu falan <laughs> çıkartıyoruz.
Bu güzeldir diye düşünüyorum ya. Bu güzeldir diye düşünüyorum.
Abi güzel. O yüzden hiçbir zaman unutmuyorum geçmişi. Nereden geldiğimi.
Bence de çok önemli. Son soru Hamsi sana soruyor olacağım. Az önce o kadar harasladık. Sana da orada bir kredi açmam lazım yani bir yandan. İki kişinin sorusunu birleştireyim. Sonradan gelip nasıl takıma alışmış diye bir soru geldi. Aslında çok da sonradan gelmedin ama maçlarda sonradan oynamaya başladın. Bu birinci soru. Bir de öncelikle oyuna nasıl başlamış ve ne zaman başlamış?
Abi ilk soruya cevap vereyim. Ben kadroya dahil olmadan bayağı bir önce Gaming House'a gelmiştim. Ya böyle herkesi tanıdım.
Hı hı.
Maç içindeki hataları da zaten oturup konuşuyorduk. Adapte o yüzden rahat oldum. Ben de bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum ama artısı oldu. Gaming House'a erken gelmem oldu. Oyuna ne zaman başladım? Abi birkaç yıl oldu. 2-3 yıl falan oldu sanırım. 2 yıl olmuştur büyük ihtimal. Nasıl başladın değil mi diğer soru?
Evet, nasıl başladın?
Abi arkadaş tavsiyesi. Arkadaşımla oynayalım dedi, öyle başladım.
Zaten hep öyle oluyor ya. Bir arkadaş bir şey söylüyor, oradan ilerleye gidiyor. Ben çok teşekkür ediyorum bu arada geldiğiniz için.
Benim de öyle.
Calse seni ikinci kez ağırlamış olduk ama yine gitmeden önce son kez şöyle bir sizi sevenlere sevmeyenlere son mesajlarınızı da alayım.
Biz teşekkür ederiz abi.
Calse senden başlıyor olacağım.
Abi bizi desteklemeye devam etsinler. Hepsine minnettarız. Çok teşekkür ederiz.
Hamsi sen?
Abi finalde desteklerini bekliyoruz.
Finalde desteklerinizi bekliyorlar efendim. Bizden bugünlük bu kadar. PMPL Lig aşaması şampiyonu S2G ekibi bizlerle beraberdi. Bakalım diğer bölümde kimler olacak ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Herkese iyi geceler, günaydın, bay bay.